Çanakkale'de yüz yedi yıl önce İngiliz E on bir denizaltısı tarafından batırılan Halep vapurunda şehit olan iki yüz asker, Türk Kızılay'ın düzenlediği etkinlikte anıldı. Çanakkale Kara Savaşları sırasında Arıburnu ve Anafartalar bölgesinde ağır yaralanan askerleri İstanbul'da hastane haline getiren Selimiye Kışlası'na götürmek üzere Akbaş İskelesi'nde beklerken yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz on beşte İngiliz denizaltısı tarafından vurularak batırılan Halep Vapuru ve şehitleri için Akbaş Limanı açıklarında anı dalışı düzenlendi.
Dalış başlıyor. Alkışlar dalış ekibimize.
Birinci Cihan Harbi'nin her cephesinde bulunan Kızılay, Hilal-i Ahmer, Çanakkale cephesinde de çok büyük faydalar, yararlılıklar gösterdi. Bunlardan bir tanesi de Çanakkale cephesinin her bir noktasında yaralanan askerlerimizi, Mehmetçiğimizi şu anda bulunmuş olduğumuz Akbaş Limanı'ndan Şarköy, Tekirdağ, İstanbul gibi çok farklı noktalara tahliye ederek, yolda tedavilerini gerçekleştirerek hastanelere uğurlamasıydı. E, gönüllülerimiz e, da, dalış yapacaklar. Halep vapurumuzdu. E, Akbaş Limanı'nın açıklarında yaklaşık bir on on beş metre denizin altında yatıyor. E, yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz on beş yılında bir Britanya denizaltısı E on bir tarafından torpillenerek batırılan ama batırıldığında içinde İstanbul'a nakliye için bekleyen, tahliye için bekleyen iki yüz yaralımızın bulunduğu sivil Hilal Ahmer Halep vapuru e, nu ve içindeki şehit olmuş gazilerimizi anmak için buradayız.
Dalış başlıyor. Alkışlar dalış ekibimize.